Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz finansal yönetim danışmanı, C F O ekonomist Mehlika Hediye Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Merhabalar.
Güzel bir yayın olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, şöyle anlatayım kendimi. Ee, finansal yönetim danışmanıyım, C F O ve ekonomistim. Ee, bir gruba bağlı çalışıyorum aynı zamanda. Ee, ben e, işletme dalında e, aslında öğrenim gördüm. Sonrasında finans master'ı yaptım. E, bu mesleği seçerken e, aslında so- fark ediyorum ki aile hikayemden yola çıkmışım. E, çünkü e, benim e, üniversite yıllarına başlama dönemim finansal kriz, iki bin bir dönemindeki finansal kriz sonrası ve sonradan anlayacağım ki bunu aslında bir şifalandırma isteği. E, ben e, bu sektörü seçtiğim dönem itibariyle e, size böyle kısaca kendimden bahsedeyim.
Lütfen. Tabii.
iki bin yedi yılında Finansbank M T'si olarak başladım, Management Trainee olarak. Orada eğitimler gördükten sonra çeşitli bölümlerde çalıştım. Bu bölümlerde çalışırken e, aslında hem müşteri ilişkileri, hem firmaları analiz etme, hem e, firmaların finansal analizlerini iyi okuyabilme, firmaların finansal yönetimde aslında takıldıkları şeyleri sektör bazında inceleme fırsatları buldum. Proje finansman, işte güneş enerji santralleri, bunların fizibilitesi, e, işte okulların finansmanı gibi e, kutulu işleri inceleme fırsatı buldum. Orada aslında kendi kendine yetebilen, kendi finansmanı dair işlemler yapılmasının aslında finansmanın ne kadar önemli olduğunu anladım firmalar nezdinde. Daha sonra da e, aslında bu sekiz yılı kapsayan bir süreç reel sektör tarafına geçtim. Bir ihtiyaç dolayısıyla bir teklif sonrası. Aytemiz grubunda finans bölüm başkanlığı yaptım. Daha sonra da e, Canovate grubun C F O'su olarak görev yaptım. Burada da e, bankacılıkta öğrendiğim, ne kadar gözlemlediğim, o emeklerim, ne kadar emeğim varsa aslında onları da yemek yapabilir miyim? Onlardan güzel bir e, böyle lezzetli bir şey ortaya çıkar mı diye hep baktım. E, bu bir öğrenim süreci aslında. Yani her gün bir sürü şey öğreniyoruz. Fakat benim e, ilk e, Aytemiz e, grubuna geçtiğim dönemde e, başlama hikayem de o zaman işte Brunson krizi dönemiydi ve kriz sonrası başlamıştım. E, ve bunu yaparken aslında e, firmaların nasıl yönetildiğine, e, yani ya da nasıl yönetilmemesi gerektiğine, aslında nelere dikkat etmesi gerektiğine odaklanarak aslında e, rotamı çizdim. Ve pek çok şey öğrendim. Şu anda da büyük bir grupta e, finans direktörü olarak görev yapıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Güzel bir rol model oldunuz.
Sağ olun.
Finans dünyasında tabii kadınlar da var ama erkekler de biraz egemen gibi görünüyor. Siz kadının gücünü gösteriyorsunuz bu büyük firmalarda. Tebrik ediyoruz.
Peki neler yapıyorsunuz çalışmalarınız hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında benim ana amacım dediğim gibi e, hep böyle finansal anlamda yapılandırılması gereken e, taraflar aslında bana denk geldi. Yani finans bölümlerinin e, etkin çalışması, çünkü Türkiye'de firmalar baktığınız zaman çoğu muhasebe kökenli çalışıyor aslında. Finans bölümleri yeni yeni kurulmaya başladı. Benim çalıştığım gruplarda finans bölümleri vardı ama onlar da aslında yeni kurulmuşlardı belki de. Ya da işte finansal anlamda zora düşmüşlerdi. Hani o şifalandırma diyoruz ya, aslında şirketlerin ana amacı nedir?
Evet.
Sürdürülebilir karlılık ve sürdürülebilir büyüme. Buradan koptuğu zaman şirketler ana amaçlarından sapmış oluyorlar maalesef. Bunların aslında işler hale gelmesi, finansal yönetim. E, finansal yönetim derken nakit akış yönetimi. Nakit akış dediğimiz şey aslında e, kişi bazlı da baktığımız zaman, yani her birimiz açısından da baktığımız zaman aslında çok irdelenmesi ve e, iyi kurgulanması gereken bir süreç. E, biz şimdi firmalar bazında baktığımızda benim e, gördüğüm, gözlemlediğim pek çok firmanın finansal anlamda yeterli ekipleri olmadığı için ya da bu iş, yani finans yönetimi geri plana atıldığı için e, maliyetlerini dahi doğru yönetemediklerini, aslında şu dönemde özellikle, çünkü şu andaki dönem yüksek enflasyonun olduğu, aynı zamanda işte durağanlaşmanın da sektörde yaşandığı bir dönem olduğu için önceki dönemlere benzemiyor.
Maalesef.
Mesela stok tutmak önceki dönemlerde bir şekilde, hele de korona sonrası dönemde içerideki işte stok maliyetleri açısından baktığın zaman bir dönem karlıyken yerine koyma maliyetleri artınca aslında herkes ucuzdan stok almaya çalıştı. Ama şu anda stokları eritmekte, sektörler küçüldüğü için, hatta durağanlaştığı için ve küçüldüğü için, zorluk yaşadıkları için bunları eritmekte zorluk çekiyorlar. Yani her zamanki stratejileri şu anda işe yaramıyor ve bu da yüksek finansal maliyetler olarak sektörlerde karşımıza çıkıyor. E, aynı zamanda hele de bu şirketler nakit akışlarını yönetemiyorlarsa, nakit akışı yönetimi aslında bir zamanlama yönetimidir. Yani uzun vadede alım yapmak aslında piyasa borçlarından belki son dönemde yararlanmak. Çünkü baktığınızda şirketler e, çok yüksek finansman maliyetleri üstleniyorlar son dönemde. Şimdi bu finansman maliyetleri çok büyük bir yük. Hatta firmaları zarara götürecek bir yük. Ee, çok maliyetli. Bunu önlemek için aslında çok kısa vadede satış ve hatta e, maliyetsiz kaynak gibi görebileceğimiz uygun e, maliyetlerle en kısa sürede de e, stoğu üretip satmak. Yani doğru bir nakit akış döngüsü gerekiyor. Ama baktığımız zaman bu basit, hani aslında teorik olarak anlattığın zaman basit, belki karşı taraf anlatınca anlayacağı süreci şirketlerin yapamadığını görüyoruz.
Ben biraz bunları işler hale getiriyorum. Biraz, e, bunları böyle biraz ittiriyorum.
Çok önemli.
<laughs> Yapılmasını sağlamaya çalışıyorum.
Tabii. Push ederek, değil mi? Vizyon katarak, değil mi?
Evet, evet. Kadınlar bu konuda çok dirayetliler gerçekten.
Hı hı.
Yani işte o hani anne olmak var ya, e, sanki o evin annesi gibi şirketlere giriyoruz, sahipleniyoruz.
Tabii. Sahiplenmek. Hı hı.
En önemli şey de Nesrin Hanım, e, sahiplenmek aslında.
Hı. Doğru.
Aidiyet oluşturmak.
Kesinlikle.
Yani benim babaannemin bir lafı var, el ucuyla değil el gücüyle iş yapalım diye.
Çok önemli.
El gücüyle iş yapmak.
Ucunda tutmayın böyle eli kavrayarak, değil mi?
Evet, el gücüyle kavrayarak iş yapalım. Ben hep bunları yapmaya çalıştım.
Çok önemli.
Ee, biraz da böyle bir adanmışlığım var, kararlılığım var. Ee, bunlar önemli benim için.
Çok önemli. Muhakkak çok önemli. Çünkü bu içsel motivasyon verimliliği arttırıyor.
Evet, bir de motive olmadığınız yerde aslında bu biraz, e, doku uyuşması gibi bir durum.
Tabii.
Yani sizin dokunuzla onların duyu-, dokusunun uyuşması gerekiyor.
Hı hı.
Hasta olarak bakarsan, çünkü, e, insanlar gibi şirketler de aslında, e, hastalanabiliyorlar.
Tabii. Doğru. Onlara bir sağlık, röntgen değil mi çekiyorsunuz bir yerde?
Evet, yani önce bir kere girice-, girdiğiniz zaman anlıyorsunuz zaten.
Değil mi? Doğru. Ortam.
Bir ya da iki günde havayı kokladığınız zaman aslında bu şirket nasıl bir şirket, ne durumda?
Hı hı. Ne durumda? Doğru.
Aslında şirkette bakıyorsunuz bir hava akışı, bir, e, o frekansı düşmüş şirketin.
Evet.
İnsanların da frekansı düşünce insanlar hastalanıyor.
Doğru.
Şirketin frekansı düşmüş.
Hı hı. Bir umutsuzluk.
Umutsuzluk var, bir durağanlık var ama giriyorsunuz siz eğer, e, inançlıysanız ve onun olacağına inanıyorsanız, buna inanmak da önemli.
Değil mi? Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
İnanmadığınız zaman ya da karşı tarafta direnç olduğu zaman mesela ben, e, zorlanıyor insanlar, yani gerçekten zorlanıyor.
Kesinlikle. Doğru.
Diyoruz ki hani iyileşmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz?
Hı hı.
Yani bir doktor, tabii bir doktora gidip şimdi ben doktorla işbirliği yapmadan iyileşebilir miyim?
Umutsuz ama onlar. Hı hı. Olmaz. Mümkün değil.
İyileşemem. Yani onun bana verdiği ilaçları kullanmayarak iyileşmem mümkün değil.
Hı hı. Kesinlikle o reçete uygulanacak, değil mi?
Ama tabii o reçeteyi uygulamak lazım. Ha bu reçete değişmez bir reçete değil.
Hı hı. Tabii.
Bazen tailor made.
Duruma göre. Hı hı.
Tabii karşımızdaki insanın aslında ne beklediğini, ne istediğini, ne kadar sürede iyileşmek istediğini, yapısına, yani şirketlerin yapısına, insanların yapısına göre de değişebilir.
Çok önemli.
Yani ben,
Herkesin farklı çünkü yani firmaya özel yapıyorsunuz tabii bunu.
evet, firmaya özel. Yani bir kere önce bir orada orayı bir anlamak lazım. Bir analiz etmek lazım.
Hı hı.
Finansal analiz yapmak lazım. Bilançolarına, mali tablolarına bakmak lazım. Alacak tahsil döngüsüne bakmak lazım. Kaç günde satış yapıyorsun? Kaç günde alım yapıyorsun? İşte döviz mi alıyorsun, T L mi alıyorsun? Ee, şu anda piyasa neye uygun? Yani işte döviz mi aslında borçlanmak karlı? Sen gidip hep T L mi borçlandın? Aslında ihracatın var, döviz borçlanabilirsin. Çoğu firmalar bunu bile bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Şimdi bir dışarıdan mesela ben bazen, e, şaşırıyordum.
Bunlar detaylı.
Aa nasıl bunu bi-? Ama bilmiyor.
Hı hı. Evet, bu eskiden kalma bilgilerle, ha biz böyle biliyoruz, bu doğrudur.
Evet. Evet. Yani, e, şimdi dış finansmanlardan faydalanmak.
Maalesef.
Keşke işte yurt dışı finansmanlardan daha çok faydalanabilsek.
Hı hı. Birçok şey var aslında. Güzel bir proje götürün.
Tabii o projenin Tabii o projenin dinamiklerine göre bakmak, teşvikler varsa teşviklerden yararlanmak.
Değil mi? Sunun, kabul edilir bu. Hı hı. Çok önemli.
E, işte bununla ilgili Exim Bank kredilerinden daha ucuz kaynakla yararlanabiliyorsak yapmak. Ben önceki grubumda mesela başladığım zaman e, grup büyük bir darboğaz içindeydi. Yani nakit akışı, insan akışı, ruh akışı hepsi durmuştu sanki. Ve ben oraya girdiğim zaman tabii yaşça küçük olduğum için belki o dönemki önceki çalışanlara göre falan bu, bu kız çocuğu bunu yapamaz yani kesinlikle falan demişlerdi bana.
Evet. Evet, değil mi? Maalesef. Ama siz olmazı oldurdunuz herhalde çünkü.
Evet, bıdık, bıdık yapamaz.
Değil mi? Öyle bir şey.
<laughs> Ama ben
Nasıl yapsın? Biz yapamadık, o nasıl yapacak? Değil mi?
hmm, ben mesela masanın yanında duruyordum. Diyorlardı ki şimdi e, ilk hani C F O'luk görevim ve e, soruyorlardı işte benim ikinci ismim de Hediye.
Bir güvensizlik.
E, abi diyor ben Hediye Hanım kim nereden bileyim? Ya ben masanın yanında duruyorum ve şey yapamıyor benim o olduğumu.
Maalesef. Tabii, tabii.
Fakat o bende böyle bir şey yarattı.
Hırs oldu belki.
Evet.
Ben kendimi ispat edeceğim.
Aynen, aynen. O çok önemli bir şey biliyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Challenge dediğimiz o zorluklar bazen hayatta kutup yıldızları.
Tabii. Sizi güçlendiriyor.
Evet, yani ben mi yapamam?
Evet.
Yaparım aslında.
İspatı burada, değil mi?
T L borçlar, dövizli borçlar vardı ve çok yüksek tutardaydı.
Hı hı.
Ben onları T L'ye döndüm. altı doksan yedi on kurlardan. beş yıl vadeye yaydım, bir yıl ödemesiz. Nakit akış planlamaları yaptık. O dönem birlikte çalıştığımız biri vardı. Nakit akış e, hesaplamaları yaptık. Aslında bu şirket nakit akışıyla, kendi nakit akışıyla bunu ödeyebilir diye projeksiyonları ortaya koyduk.
Hı hı. Ne güzel. Şahane.
Ve bunları bankaları da bunları inandırdık. Yapılandırma konsorsiyumlarına falan gitmeden.
Tabii, ikna olmaları lazım ki değil mi?
Tabii.
Kredi verecek, ona göre sizin primin şeyinizi yükseltecek, notunuzu.
Tabii, tabii. Ve bir de şey önemli yani. Şimdi benim daha önce bankacılık yapmış olmam da tabii aynı dili konuş.
Tabii.
Ben de kurumsal bankacılık kökenliyim.
Kesinlikle.
Aynı onların ne istediğini bilmek.
Bir perspektif uyuyor orada.
Tabii, tabii. Aynı dili konuşmak e, işleri çok kolaylaştırdı.
Hı hı.
Ve sonra şirket kendi aslında nakit akışıyla dönebilir hale geldi.
Ne güzel. Şahane, şahane.
Bu çok güzel. Dört yıl çalıştım.
Yani o büyük resmi görmek, değil mi?
Evet.
Siz buradan şu şekilde çıkabilirsiniz.
Evet.
Değil mi? Onlar biraz detaylarda boğuluyorlar, işte hep eski yöntemleri uyguluyorlar. Biz biliyoruz bir de, değil mi?
Evet, aynen.
Bu görüş.
Bir de her tabii bir kemik kadro oluyor ve herkes tabii bildiğine inanıyor.
Evet, tabii.
Yıllardır orada çalıştığına inanıyor ve sen tabii ve acayip bir direnç.
Onlar bilirler. Maalesef.
Yani hatta baştan seni kaçırmak isteyenler, sana kırık bilgisayar verenler, o nelerle karşılaştım Nesrin Hanım, nelerle.
Tabii, tabii. Bezdirmek. Tabii. Nasıl yıldırırım? Nasıl kuyusunu kazarım diye uğraşır ama o kuyuya kendileri düşerler sonra.
Evet. Sonra, e, tabii bunların hepsi oldukça insanın acayip kendine güveni geliyor falan.
Doğru, doğru.
Ama ben tabii o kadar yük aldım, bir ara bel fıtığı oldum bilmem. Çünkü o aldığımız yükler aslında vücudumuzda birer e, fiziksel hasar da yaratabiliyor, ruhsal hasar da yaratabiliyor.
Üst üste. Kesinlikle. Fiziksel. Yapıyor. Yapıyor.
E, çok sahiplenmiştim. Ama mesela hayat bana bazen bunu da öğretiyor yani. Hani tez antitez, hani neyi nasıl yapmamamız gerektiğini ya da öğreniyoruz işte devamlı.
Tabii. Evet, bir şey kazandırıyor.
Ba-
Yani ben bu kötü tecrübeyi yaşadım ama o kötü tecrübe bana çok güzel şeyler öğretti.
Evet, evet.
Ve, e, ben, e, çok şey öğrendim. Patronum çok zor bir adamdı ama bana çok şey öğretti. Yani daha doğrusu onun, e, onu, o bütün böyle benim bütün kaslarımı çalıştırmamı sağlıyordu.
Yapılmaması gerekenler, değil mi? Doğru.
Neden? E, çünkü beni çok şey yapıyordu. Ben zaten kendini zorlayan biriyim. Bir de o hani olmazı istediği için, hiç memnun olmadığı için.
Hı hı. Tabii hemen, hemen sonuç alıyor muyuz? Kâra geçtik mi?
Evet, aynen.
Borçları ödedik mi?
Aynen öyle.
Değil mi?
E, güvenirdi bana.
Yakın takip.
Ben de, e, ama önemli olan birisinin size güvenmesini istiyorsanız aslında önce kendinize güvenmeniz.
Kesin. Özgüven, değil mi?
Yani o yüzünüze, duruşunuza, varlığınıza, tüm zerrenize sirayet eder.
Hı hı. Kesinlikle.
İnsanlar işlerini size teslim edebilir olmalılar. Ama bu şöyle, e, düz yolda hani dümdüz, pürüzsüz bir süreç değil. Bazen şimdiki grubumda da söylüyorum. Bazen emniyet şeridine de çıkacağız.
Doğru. Gerekirse. Bir B planı.
Bazen dörtleri yakacağız. İkmal için aracı dörtlülerle düşük hızda da götüreceğiz. Bazen yola gireceğiz. Bazen kimsenin yapmadığı hızı yapacağız.
Hı hı. VUCA ortamındayız çünkü her şey, değil mi?
Evet.
Bilinmez bir ortam, tahmin edilemez.
Evet, evet. Evet.
Yani buradan nasıl yani survive etmek, değil mi?
Evet, hayatta kalmak. Şimdi ben bazen, e, İTÜ Çekirdek'te mentörlük yapıyorum.
Çok önemli.
Bazı S T K'larda mentörlük yapıyorum.
Harika. Ne güzel.
Finans mentörlüğü yapıyorum, yönetim mentörlüğü yapıyorum. Çünkü böyle şeylere çocukluğumdan beri merakım var.
Çok güzel.
Benim ailem de işte o iki bin bir krizi döneminde bir iflas yaşadı. Sonra fark ettim ki Nesrin Hanım, e, aslında o sırada, e, işte o karar verme mekanizmaları, e, ve onları işler hale getirmek ne kadar önemliymiş.
Oradan deneyimlediniz.
Ve bana hep öyle şirketler denk geldi ve ben hepsinde aslında ailemi kurtardım muhtemelen.
Doğru. Ne güzel. Şahane.
Evet ve, e, şimdi yönetim danışmanlığı yaparken de işte insanlara finansal okuryazarlık kazandırmak. Çünkü, e, işte melek yatırımcılar, e, işte bir yatırım için belli bir para veriyorlar ama nasıl onları kaynakla kullanacaklarını da bilmiyor mesela firmalar.
Hı hı.
Bunları, e, işler hale getirmek, anlatmak. Bu çünkü bir milli servet yani, milli bir kaynak ve biz her bir kuruş, tabii herkes yaptığının aslında, e, altını doldurmalı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ekonomi böyle dönecek çarklar. Doğru.
Yani o akşam yastığa koyduğu zaman ondan emin bir şekilde uyumalı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu güç veriyor çünkü.
Evet, ben buna önem veriyorum. Böyle olmasını da seviyorum. Bu beni motive ediyor.
Şahane. Ne kadar güzel.
<chuckles> Evet, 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 evet.
Bu bir yaşam felsefesi olmalı. Değil mi? Size ışık tutan, sizi ileriye götüren. Hediye Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat uyarı geliyor.
Evet.
Süremizin sonuna geldik.
Benim için de çok keyifliydi.
Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
İnşallah.
Ee, inşallah en güzel projelere imza atarsınız. Çok tebrik ediyorum sizi.
İnşallah. Ben tebrik ederim bizleri, güzel kadınları, işinde başarılı olan kadınları.
Daha da artsın.
İnşallah, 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 inşallah.
Toplum böyle ileri gidecek. Çok tebrikler.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.